Mücadele etmesine ve salgının bitirilmesinde kilit faktör olan sağlık emekçilerinin de aynı kaygıdan olsa gerek temel ücreti artırılmamakta, verdikleri üç bin altı yüz ek gösterge sözü yerine getirilmemektedir. Talep edenin izin hakkı kurum amiri dahil hiç kimsenin insafına bırakılmadan amasız, koşulsuz yerine getirilmelidir. Fatma hemşirenin izin alamadığı için nöbete giderken komşusuna bırakmak zorunda kaldığı çocuklarının yangında can vermesi hepimizin canını hala yakmaktadır. Vermekle yükümlü olunan bir aylık sağlık izni, şua izni kurum amirlerinin yoksul mahallelerinden yayılmazdı salgın. Pandemiyi de devlet yönetir, halk değil. Halkı sorumlu tutup yükü de sağlıkçıya yıkıp toplumsal dayanışmayı bozamazsınız. Bu bir toplumsal durum ve hep birlikte üstesinden gelmek zorundayız. Daha dikkatli açıklamalar ve düzenlemeler yapmalısınız. Dinlenme hakkına, hele ki pandemiyle mücadele edilen normal zamanlara göre daha yoğun ve uzun saatlerle çalışan böylesi bir dönemde müdahale demek sağlık emekçilerinin yaşam hakkını yok saymak demek. Şiddet görürse, kendini değersiz hissederse, meslek odaları ve sendikalar karar alma süreçlerinde yer almazsa bu salgınla mücadele edilemez. Açıklamamız burada sona ermiştir. Basın emekçilerine ve katılımcı örgütlere